Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market on üç Ocak iki bin yirmi dört Cumartesi aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Kablosuz elektrikli Spin Mop geliyor. Satış fiyatı bin üç yüz doksan dokuz lira olacak. Sillgech Compact Tablet Mop yüz doksan dokuz lira. Sillgech üç yüz altmış Smart Spin Mop yüz yetmiş dokuz lira. Sillgech Superbright Spray Mop yüz doksan dokuz lira. Katlanır Bambu Çamaşır Sepeti dört yüz doksan dokuz. Toz Alma Aparatı yüz kırk dokuz. Sillgech Superbright Cam Mopu yüz on dokuz. Onlu Silikon Mandal yirmi dokuz doksan beş. Dokuzlu Slim Moplen Askı kırk iki doksan beş. Üçlü Ahşap Görünümlü Askı elli iki doksan beş. Turbo pervaneli duş başlığı seti yüz kırk dokuz lira. Mikrofiberli bulaşık altlığı yirmi yedi doksan beş. Mikrofiberli cam sileci doksan dokuz doksan beş. Duş başlığı seti kırk dokuz doksan beş. Spor ayakkabı yıkama filesi yirmi dört doksan beş. Hera sebze meyve koruyucu otuz dokuz doksan beş. Tekerlekli pazar arabası yüz kırk dokuz lira. Termoform termal çocuk çorabı elli dokuz doksan beş. Unisex termal çorap on dokuz doksan beş. Kadın erkek keçe terlik doksan dokuz doksan beş. Kız erkek çocuk havlu külotlu çorap kırk dört doksan beş. Çocuk panduf kırk dört doksan beş. yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerde on altılı Ülker Çokoprens dev paket otuz dokuz lira. Ülker Coco Pops otuz beş lira. beş yüz mililitre Palmolive duş jeli çeşitleri altmış beş lira. on ikili Süper Milo tuvalet kağıdı altmış lira. Silit Bank banyo altmış lira.